O kadar üzüldüm ve o kadar dehşete düştüm ki küçücük bir kız çocuğu en fazla 9 yaşında ve takma tırnaklar annem yaptı diyor. Eline almış makyaj aynı fakat o tırnaklarla tık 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 vuruyorlar ya falan. O makyaj videolarının aynısını taklit ediyor. Ve buradan plaja gideceğiz, denize gideceğiz derken makyajını yapıyor, fondötenini yapıyor. O tırnaklarla böyle böyle. Zaten o takma tırnak olayını öyle bir başlattılar ki hani telefona böyle sanki o takma tırnağı taktığın zaman çok daha güzel olacaksın imajını verdiler. Ve bunu yapan 9 yaşındaki bir çocuk ve bunu sosyal medyada paylaşıyor ve bu sosyal medyada paylaşılan videodan aile rahatsız değil. Hani şimdi biz küçükken şu vardı, hani kızlar annesinin terliğini girer. Evet, rujunu, ojesini falan. Bu o boyutta bir şey değil. Bu kız çocuğunun masum annesi için bana da oje sür, bana da işte hafif makyaj yap demesiyle alakalı bir şey değil. Bu çocuğunuzun ruhsal ve zihinsel dünyasının işgal edildiğinin bir fotoğrafıdır, resmidir, videosudur. Ve bu kız çocukları için biz kendimizi parçalarken kalkıp bize kusura bakmayın ana avrat küfür ediyorsunuz, iftira atıyorsunuz, küfür ediyorsunuz, hakaret ediyorsunuz. Ya bir dönün kendinize bakın ya. Biz sanki diyoruz ki orada burada abi biz çocuklarımız için burada kendimizi parçalıyoruz. Bu çocuk bugün bu, yarın senin çocuğun, senin torunun olabilir. Siz çocukları kendi haline bırakırsanız gerçekten darma duman olurlar ve gerçekten de öyle oluyorlar.